Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle Thermomix ile fıstıklı irmik helvası yapımını paylaşmak istiyorum. Yağsız tavada 200 gram irmik, 25 gram antep fıstığı, tuzsuz olursa güzel olur. Öncelikle kavuruyoruz. Karıştırma kabımıza 300 gram süt, 300 gram su ilave ediyoruz. 300 gram şeker, 100 gram tereyağı ilave ediyoruz. 7 dakika 100 derecede hız 1'de kaynatalım. İçerisine kavurduğumuz irmikli karışımı ilave ediyoruz. 5 saniye hız 4'te karıştıralım. Daha sonra 8 dakika 90 derecede hız 2'de pişirelim. Baton kek kalıbını tereyağı ile yağlayalım. İçerisine irmikli harcımızı alalım. Katılaşması için 1 saat bekletelim. Daha sonra servis ederken kaşıkla ya da düz bir tepsiye ters çevirerek, dilimleyerek servis edebiliriz arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.